Yok, birinci ışık. Bu da ikinci ışık. Ya işte Allah'ım yarabbim, teşekkürler. Amin. Geldi zaman, acı nedir bilmeden, yağmurlu gün görmeden.
Sakın burada koyma bunları videoyu, seni döverim.
Ne ya? Çık oradan.
Ne oldu, neden kafanı kaşıyorsun? <laughs> Arkadaşlar ablam çok kötü video çekiyor bu arada.
Teşekkürler güzel övgülerin için.
Selam, e, benim telefonumu kullanıyor video çekiyor. <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, mükemmel şeyler yapacağız inşallah. E, şimdi şu ışık gözüme geliyor ve siz de bunu fark etmişsiniz, yorumlara da yazmışsınız. Bu yüzden sinirim bozuldu. Bugün sizlerle e, beraber yorumlardan da, ay yorumlar şimdi başlıktan da gördüğünüz üzere kendi sekizinci sınıf serüvenimi anlatmak istiyorum ki siz de biraz benden ilham alın ve e, motivasyon düşüklüğünüze bir son verin ve saçma sapan yorumlarınıza bir son verin. Yani saçma sapan dediğim tabii ki yorumlarınız çok güzel. Teşekkür ederim güzel yorumlarınız için ama e, kötü yorumlardan kastettiğim şeyler şunlardır. Yapamayacağım. Yerim çok kötüydü. Ee, arkadaşlarım çok iyi, ben kötüyüm. Onlar dershaneye gidiyor, çok kötüyüm. Bunlar benim için saçma sapan. Çünkü ağzınıza açtığınız şey şaka bile olsa maalesef beyniniz anlamıyor. O yüzden e, gerçekten öyle hissedeceksiniz. Gelecek zamanlar içerisinde. Mesela L G S yakın zamanda olacak. Mesela yak- yaklaşacak. Diyeceksiniz ki ben yapamayacağım. O yüzden kesinlikle böyle şeyler demeyin. Yapamıyor bile olsanız her zaman yapacağım deyin. Yapabilirim ben bunu deyin ki yapabilirsiniz. Ve sonuçlarınız inşallah çok güzel olacak arkadaşlar. Bu serüvene beraber atlatacağız. Merak etmeyin. O zaman hemen anlatmak istiyorum. Allahu Ekber. Bu arada çok uzun olacak. Evet arkadaşlar, şimdi konuşayım hemen. Benim yaz tatilim aşırı relax. <clears throat> Aşırı relax geçti. Yani çok rahat geçti. Ee, ama bir yandan da çok stresli geçti. Şu, nasıl anlatayım hemen söyleyeyim. Şimdi öncelikle ben her dersten birinci üniteyi bitirdim. Yani üç ay boyunca yaptığım tek şey buydu. Yani şöyle düşünün. Paragraf falan da çözmemiştim ben. Yani çözdüm tabii ki ama çok fazla çö- çözmedim yani. Anladınız mı? Minicik minicik çözüyordum. Böyle on soru falan çözüyordum belki de. Haftada belki de sadece kırk soru çözüyordum yani. Hatta yirmi soru bile olabilir. Çok az çözüyorum gerçekten. Ben biraz sonradan tempoyu arttırdım ve sizin de öyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani birden tempoyu arttırırsanız beyniniz bir şok geçirebilir ve düşük de gelebilir denemeleriniz. O yüzden çok sıkmayın. Şimdi ben yaz tatilinde ne yaptım? Arkadaşlar size dediğim program gibi yapmadım tabii ki de. Çünkü ben e, böyle okullar kapanmaya yakın e, çalışmaya başladım. Yani okul kapanır kapanmaz e, yaz tatiline biraz sonra değil. Okul kapanmadan önce yani. Hatta ben, ben, yani biraz erken başladım. Anladınız mı? Çalışmaya böyle iki hafta önceden başladım ama böyle böyle değil.
Böyle böyle. <laughs> Yani çok az çalıştım. Yani mesela şöyle diyeyim. Okul kapanmaya iki hafta var. Ben ne yaptım? Şöyle yaptım. Ee, mesela, mesela fiilimsi diyelim. Videosunu izledim. Bir hafta boyunca yavaş yavaş yarım yarım videoları izledim. Bir video bu arada. Bir video on beş dakika diyelim ya. O on beş dakikayı iki dakikaya falan böldüm herhalde. Ee, iki dakikaya böldüm. E, her gün izliyorum minik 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 minik. İzledim izledim izledim. E, daha sonra ne yaptım? Birazcık test çözdüm. Fiilimsi bitti zaten. Bu bir fiilimsi kolay zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Sonra okul e, böyle kapanmaya yakın. Yani artık bir hafta kaldı diyelim. E, ne yaptım? Gittim fene çalıştım. Fenden çok az, aşırı az böyle yani mevsimler ve iklime böyle minicik bir baktım işte ayıp olmasın diye. Böyle. Böyle. Sonra yaz tatilinde aynen bu seviyeyle çok yavaş bir şekilde her dersten birinci üniteyi bitirdim. Bu kadar. Benim yaz tatilinde yaptığım tek şey buydu. Daha sonra okul serüvenim. Şimdi okul serüvenimde anlatacak çok şeyim var. O yüzden bu video umarım uzun olmaz ama anlatacak çok şeyim var ve çok eğlenceli olacak diye düşünüyorum. Şimdi okul açıldı, tamam mı? Şimdi ben böyle okulda böyle çok fazla böyle ille arkadaşım olacak takıntısında olan biri değilim. Yani olursa olur. O yüzden böyle rakip de görmüyordum açıkçası kimseyi okulun başına ama okulun sonuna doğru tabii ki de e, gördüm yani haklı olaraktan. O yüzden böyle sınıfta takıldığım çok e, fazla kişi yoktu, böyle iki üç kişi falan vardı. E, daha sonra nasıl anlatayım? Bir böyle sınıfta birileri olur ya hani çok bilmiş, her şeyi yapabilirmiş gibi kendilerini sanıyorlar ama yapamayanlar var ya. İşte onlar vardı bizim sınıfta. Ve grup halinde işte böyle e, sevgili yapan gibi diyeyim. Çok bilmiş insanlar da var. Bunlar da tabii ki de olacak. Çünkü hani böyle artık ortaokulda en büyükleri sizsiniz. O yüzden haklı olarak, haklı olarak değil bu arada, haksız olarak kendilerini çok havalı sanacaklar. Onlar bizim sınıfta bol bol vardı. E, o yüzden çok ders çalışmıyorlardı ama e, dershaneye gidiyorlardı. Özel ders alıyorlardı. Ama ne oldu? Bir şey yapamadılar. E, sonuç olarak önemli olan neymiş arkadaşlar? Dershaneye gitmeniz, özel ders almanız değil. Önemli olan çalışıp, doğru çalışıp çalışmamanız. E, doğru nasıl çalışabilirsiniz? Onları da e, önceki videolarımda paylaştım. Yaz saati nasıl çalışır adlı videolar. Çok güzel videolar kendileri. Onları izleyebilirsiniz. Kesinlikle dediğim şeyleri uygularsanız yapacağınıza inanıyorum arkadaşlar. E, daha sonra okulun başında böyle herkese bir dershaneye gidiyordu. E, böyle yaz kampı hani gittiler ya. O yüzden herkes çok bilmiş gibi geldi sınıfa. Sınıfta herkes. Birkaç kişi hariç mesela ben. Ben her zaman böyle öğreneyim de kurtulayım modundaydım yani. Böyle bir şok bilmiş gibi de, yani her şeyi bildiğimi zaten bi- biliyorum. Bilmediğimi biliyorum zaten. O yüzden hep böyle hocayı dinleyeyim, bunları öğreneyim diye gidiyordum okula yani. Farklı bir amacım yoktu diyeyim.
Yalnız alttan laf sokuyorum fark ettiyseniz. Ee, sınıfta herkeste öyle bir hava vardı. Ve ben tabii ki de hocalarıma da diyorum ben niye bu kadar gerideyim? Okul denemelerine bakıyorum. İşte okul denemem ilk denememde ellinci bindeydim okulda. Ee, o sırada bizim sınıfta böyle on beşinci oluyorlardı. onuncu oluyorlar, birinci oluyorlar, ikinci oluyorlar. Böyle yani bayağı iyilerdi. Yani hani iyiyim diyenler gerçekten iyilerdi. Ama ben bunu sonra yani okulun sonuna doğru, doğru öğrendim ki hepsi kopya çekiyormuş. Yani aslında şunu diyeyim. Benim ee, yani benim kötü olduğumu sanmamın sebebi diğerlerinin kopya çekmesiymiş. E ben bunu okulun sonuna doğru öğrendim. Herkes diyordu ki ben kopya çekiyorum, L G S'de ne yapacağım deyince ben de bunlar kopya mı çekiyormuş dedim. Ne? Kapasiteniz yok diye bir şey yok aslında bu dünyada. Yani çalışıp çalışmamak var. Sen çalışmayı seçiyorsan gerçekten yaparsın. Ama eğer çalışmamayı seçersen ne olur? Bir şey olmaz yani. Okulun başına çok fazla sıkmanıza gerek yok. E, ikinci döneme doğru, ikinci dönemden yani ikinci dönem başladığı andan itibaren yavaş yavaş tempoyu arttırmanızı tavsiye ediyorum. E, tempoyu arttırın yavaş yavaş. Daha sonra ne yapabilirsiniz? Hani böyle belki elli soruydu. Bir yüz soru, iki yüz soru artık çözersiniz. Önemli olan ne kadar çözdüğünüz değil demek istiyorum. Önemli olan sizin ne kadar anladığınızı görmek. Yani diyeceksin ki ben eğer matematikten elli soru çözersem ve bunların tamamını anlarsam eğer belki de yirmi soru, o zaman ben matematik bu konu, e, matematiğin işte X konusunu anlamış olacağıma inanacağım. Mükemmel Türkçe ile de konuyu kapatıyorum yalnız fark ettiyseniz. Bunlardan daha sonra ne yapacağız? Ee, ne olacaktık? Relax olacaktık. Çok eşek gibi çalışmayacaktık. Az az paragraf çözüp az az konu çalışacağız. Çünkü hani yaz saatinde de artık biliyoruz ya biraz. O yüzden konu çalışıp hocayı bol bol dinleyip hocaya bol bol sorular çözeceğiz. Bizim birinci dönem içerisinde yapmamız gereken tek şey bu. Ve tabii ki de eğer mesela böyle zorbalık, e, yani söz zorbalık, zorbalığından bahsediyorum. Mesela sen bunu yapamazsın gibisine. E, onlara hiçbir şey demeyin. Sadece çalışın. Çünkü onları zor edeceğiz L G S'nin sonunda. Tamam mı? Zor edeceğiz onları. Çünkü ben ettim, siz de edeceksiniz. Bana da diyorlardı bu arada. Sen bunu nasıl yapacağız? Mesela dershaneye gidiyor şahıs. Diyordu ki işte e, mesela hangi liseyi kazanmak istiyorsun diyordu bana. E, aynı liseye hedeflemiştik, tamam mı? Bana dedi ki sen onu nasıl kazanacaksın dedi bana. Ve sıralamamız da aynı bu arada. Benden sadece bir kişi yüksekte. Yani mesela ben mesela ben yüzüncüyüm ya. O doksan dokuzuncu. Abi çok komik değil mi? Ve ben çok alınmıştım. O yüzden kesinlikle insanların ne dediğini önemsemiyoruz. Ya cevap ya susarsınız, cevabınızı puanlarınızla, ortalamanızla verirsiniz. L G S sonucunuzla verirsiniz. Ya da susmazsınız. Yine puanlarınızı cevap verirsiniz ama ağızdan da cevap vermek isterseniz ağızdan da verebilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Ben sizin her türlü arkanızdayım, tamam mı? Yorumlara yazın. Siz şimdi yorumlara diyeceksiniz ki bu kişi ya da işte X kişisi benimle dalga geçti, sen bunu yapamazsın diye bana yorumlara yazın. Ben de diyeceğim ki o zaman sen buna böyle de iki nokta üst üste ben ne demeniz gerektiğini altına yazacağım. Ama be- benim söylediğimi söylemeyin bu arada sakın, tamam.
Suçlu olmak istemiyorum. Neyse, böyle insanlar çok olacak. Bunları takmamanızı öneririm arkadaşlar. O zaman şimdi ne oldu? Bizim birinci dönemimiz nasıl bitti? Ee, sakin sakin çözerek, çok stres yapmadan, hocalarımıza bol bol soru çözerek, hocalarımızı dinleyerek ve diğer insanları kafaya takmayı, zorbaları da elimizden geleni kadar e, onlara güzel şekilde cevap vereceğiz ve güzel puanlar alacağız. O yüzden arkadaşlar bunları unutmayın. Bu arada denemeler de yasaklanmış, kalkmış diye duydum. E, o yüzden e, mesela şöyle yapabilirsin. Bir arkadaşın dersin ki gel ikimiz deneme yapalım dersin. Yani tekli denemeler de satılıyor. Onlar için de çok stres yapmanıza gerek yok. Yani illa okula deneme olacak diye bir şey yok. Ben mesela e, hani dershanelerde her haftada bir deneme oluyordu ya. Ben de e, tabii dershaneye gitmediğim için şöyle yapıyordum. Bir tane kırtasiye vardı ve deneme tanesini beş liraya satıyordu. Ben de her haftada bir kere oraya gidip beş liraya deneme alıyordum ve çok eğlenceli bir aktiviteydi gerçekten. Siz de öyle yapabilirsiniz. Böyle taneli denemeler varsa onları alabilirsiniz ya da böyle deneme kitapçı alabilirsiniz. Mesela birinci dönem deneme gibi L G S. Böyle alabilirsiniz. Bunlar da bayağı yararlı. Ya da işte arkadaşlarınızla bir yerde buluşup, kütüphanede buluşup dersiniz ki işte kütüphanede buluşalım beş kişi deneme yapalım bakalım netlerimiz kimin daha yüksek olacak gibi. Böyle minik minik rakip, yani rakipçilik oynamak gibi diyeyim. Tam olarak rakip değil çünkü. Ben birinci dönemde çok fazla deneme çözmenizi tavsiye etmiyorum. Yani ben genel olarak ikinci dönemde deneme çözmeye başladım. E, ama tabii ki de birinci dönemde ne kadar iyi olup olmadığınızı anlamak amacıyla böyle e, yani bir iki haftada bir deneme yapın. Ya da üç haftada bir de olabilir. Aynen üç haftada bir deneme yapın. E, ne kadar gelişme var, gerileme mi var ya da neden yanlış yapıyorsun, bunlara bakmak amacıyla diyorum. Ben de öyle yaptım çünkü. Sonra ikinci dönem, birinci dönemin tam böyle tatilindeyiz, tamam mı? Sonra işte şimdi olayı anlatacağım ne olduğunu. Ben e, tam olarak elime bir çikolatalı süt almıştım. Ve oturdum film izlemek için. Bu çikolata sütümüz. Ay çok güzel görünüyor. Kumanda. Filmi açıyorum. Şimdi introsu geldi dizinin. Mutlu mutlu oturdum. Tam içiyordum. Biri geldi içeri. Durdurdum filmi. Koydum kenara. Ne oldu abla dedim. İçeri ablam girmişti. Dedi ki Mina sen böyle gidersen yapamayacaksın dedi. on beş tatildeydi tam olarak. Ve böyle bir beş günlü falan dedim ki abla dedim ben beş gün ders çalışmayacağım dedim. beş gün çalışmadım. Sonra iki gün daha geçti, bir hafta oldu. Sonra sekizinci günde film izlemeye başlamıştım. Ve ablam geldi dedi ki sen çalışmayı bıraktın dedi. Unutacaksın her şeyi. Ki arkaya aşağı düşeceksin dedi. Ben de karar verdim ders çalışmaya. Dedim haklı dedim. Diziyi kapattım. Ve çikolatalı sütümü de içemedim çünkü içinde kaldı, ukde kaldı. Yemin ederim canım falan çekmedi. Aldım dedim. Anne al. Bu senin olsun dedim. Şimdi buraya sad müzik ekleyebilir miyiz? Bilo gel buraya çabuk. Sonra ben de çikolata sütümü alıp anneme verdim. Çünkü içinde bir ukde kalmıştı. Ders çalışmam lazımdı.
Tam olarak böyle oldu gerçekten. Ben anneme verdim çikolata sütümü ve gittim ders çalışmaya başladım. Masama oturdum. Yani çok üzücü bir şeydi benim için vallahi. Eğer onu demeseydi ben gerçekten ders çalışmayı bırakmıştım. Çünkü e, böyle birinci dönemde e, şöyleydi yani bir yükselme yoktu. Ama bir düşüş de yok lan. Bir, yani kırkın, kırkta kaldım. Hep kırkıncı oluyordum okulda ve tabii puanım da üç yüzlerde falan geliyordu. O yüzden ben de artık bıraktım yani birazcık. Ee, bir ilerleme de olmadığını görünce moralim de bozuldu tabii. O yüzden film izlemeye başladım. Yani tam olarak ders çalışmaya finish yapıyordum. Yani tam olarak yani gerçekten bitirdim. Kafada da bitirmiştim. İşte fiziksel olarak da bitirecektim. Şu kumandayı elime alırken ama canım ablam geldi beni orada kurtardı gerçekten yani. Aslında her şey ablam sayesinde. <laughs> dört yüz, dört yüz elli almak istiyorsanız ablam YouTube kanalı izleyin falan. Kesinlikle dersiniz yani daha bir yükselme olmadı diye kesinlikle bırakmanızı önermiyorum. Çünkü benim de öyleydi. Daha sonra ben zaten ders çalışmaya başladım. Yani yine başlamışım. Zaten bırakmamışım. Yani bir iki haftalığına bıraktım gibi diyebilirim. Yani tam olarak bir hafta mı bilmiyorum. Bir iki haftalığına bıraktım. Sonrasında çalışmaya başladım. Ee, yani bir düşüşlük var gibiydi. Çünkü tam olarak bir yükselme göremediğim için tabii ki de haklı olarak moralim bozulmuştu. Her neyse. Buna da yapacak bir şeyimiz yok artık. İyi ki gelmiş ablamız bizi kurtarmış diyeyim. Diğer diyeceğim şey ise işte okul açıldı. Şimdi diğerini anlatayım. Devamını anlatıyorum. Okul açıldı. Artık ben gerçekten hocalarla, canım hocalarımla beraber artık bir arkadaş gibi olmuşum. Çünkü mesela hoca görüyorum ya, şöyleyim deyin. Ya şu var ya. Mesela burada beş tane soru var. Benim çünkü defterim vardı. Soruları yapıştırıyordum defterime. Ve sonra yanlarına da neden yanlış yaptığımı yazıyordum ama daha onu çok tavsiye etmem. Yanlarına yazmayın neden yanlış yaptığınızı. E, çünkü çok işe yaramıyordu. Ben de bıraktım onu bir zaman sonra. Yani sınıfça, sınıfça beraber e, benim sorularımı kesiyorduk, yapıştırıyorduk. Biri kesiyor, biri yapıştırıyor. Çok güzeldi gerçekten. Ee, burada bana yardım eden arkadaşlarım için çok teşekkür ediyorum gerçekten. Ee, işte yapıştırıyordum, hocalara gösteriyordum. Mesela şurası fen, burası Türkçe, burası İngilizce diyelim, tamam mı? Böyle kapatıyordum, geziyordum. Karşıma ilk hangi öğretmen çıkarsa diyordum. Geziyordum, geziyordum, geziyordum. Sınıfta böyle, yani okulda şu defterle beraber, tabii çok daha büyük bir defter, normal okul defteri. Geziyordum, geziyordum. Sonra matematikçi görüyordum. Benim dersime bile girmiyor, hocayı tanımıyorum. Diyorum ki hocam siz ne öğretmenisiniz? Sonra işte öğretmenimize diyor ki ben matematikçiyim. Hocam Allah rızası için şuna bakın vallahi. O yüzden okuldaki tüm öğretmenleri tanıyordum artık. Yani hani böyle bir size giren hocalar, dersinize giren bir girmeyen hocalar var ya, girmeyen hocaları mantık olarak tanımıyorsunuz. O yüzden ben artık tüm okuldaki hocaları tanıyordum. Beraber dolaşıyorduk artık. Gerçekten çok komikti yani. Ama işe yaradı bu arada. Hocalarım da çok şükür hiçbir zaman beni şey yapmadılar yani. E, hayır demediler. Artık ben hocalarıma gece on ikide falan mesaj gönderiyorum. Hocam şuna bakın, şuna bakın. Çok da güzel cevaplıyorlardı. Vallahi çok teşekkürler hocam.
Canım hocalarım. İşte böyle sonra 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 çok uzun zaman geçti. Aa, ve e, bir gelişme olarak da çok bir gelişme olmadı. E, daha sonra ne yaptım? E, bol bol konu videosu izledim. Yine bak ikinci dönemdeyim ama hala konu videosu izliyorum. Konu videoları izledim, bol bol paragraf yazdım. Artık biraz daha tempoyu hızlandırma vakti gelmişti. E, ve tempoyu da hızlandırmıştım tabii ki de. Ama denemelerimde yine de bir bakın şu an size ciddiyim, yalan falan söylemiyorum, vallahi ciddiyim. Denemelerimde hiçbir şekilde bir yükselme olmadı. L G S'ye girene kadar. Benim L G S'ye kadar ben tüm şeylerimi okulda kırkıncıydım. O yüzden farklı insanların ne yaptığını kesinlikle kafaya takmayın. Ee, o yüzden gerçekten ben bayağı şok geçirmiştim. Çünkü okul denemelerinde ben en iyi altmış net yaptım. Ama L G S'de yetmiş sekiz net yaptım. Yani normal denemeleri de dahi kafayı takmayın. Ee, çünkü benim de bayağı moralim bozuluyordu. Neden altmış net üzeri yapamıyorum falan. Bunlar bayağı e, gerçekten üzüyordu adam yani. Ama mesela evde yapıyorum. Evde yetmiş net yapıyorum. Tamam mı? Evde deneme yapıyorum. E, ve bunun daha çok e, dikkat dağınıklığı yüzünden olduğunu fark ettim. Stresten kaynaklı. Yani evde yapıyorum yetmiş net. Okula gelince altmış net. Yani on soru birden düşer mi? Çünkü çok stres yapıyordum ve diğer insanları çok kale, kale alıyordum. Çok kale alıyordum. Kağıt. Kağıt mı? Kağıt. Kağıt. Her neyse. Hangisi yapılabilir yazısını, hangisi yapılamaz diye okuyordum. Yani çok garip grup şeyler vardı. Bunlar için de bol bol paragraf çözmeniz lazım. Yani o yüzden okuldaki deneme ol, deneme olmuyorsunuz artık ama e, okulda değil evde yaptığınız denemeleri de fazla çok kafaya takmayın. Önemli olan L G S. <laughs> O yüzden e, çok ne kadar yanlışınız çıktı, ne kadar doğrunuz çıktı değil. Neden yanlış yaptım buna bakacaksın. Fon müzik gelsin.
Bir daha bir daha lütfen bir daha.
Ay ya artık geçti, artık geçti, artık geçti, artık.
Lütfen bir daha. Lütfen. Çok güzel. Ya lütfen.
Tamam. Yani burada demek istediğim şey ne kadar yanlışım, ne kadar doğrum var değil, neden yanlış yaptım bunlara bakmanız gerek.
Babalar sözünü
Ya defol git Allah kahretsin. Öyle işte. E, burası da geçti işte. Ne yapmanız gerekiyor bunları söyledim zaten. Yani sadece konu videosu izledim, paragraf çözdüm bol bol ve soru odaklı çalıştım. E, ve özel aldığım hiçbir destek ya da mesela bir uygulama, koçluk, öğretmenlik, dershane falan hiçbir şey yoktu yani. Yani burada mesela belki de sen dershaneye gitmiyorsun, özel ders almıyorsun. Yani bu yüzden üzülmene kesinlikle gerek yok. Ben hiç üzmedim valla. Ne gerek var abi? Ne var ya? Sonuç olarak okulda da dershanede aynı şeyi anlatıyorlar. Değil mi? Ne gerek var yahu? Tövbe estağfurullah. Böyle geçti. Okulum tamamen böyle geçti. Yani bir şeyim yoktu yani. Hocalarla bayağı kanka olmuştum. O yüzden bayağı sorular soruyordum. Çok soru sormayı da unutmayın. Benim yani aslında benim demek istediğim şey bugünkü sloganımız aslında soru sor. Bu kadar. Gerçekten soru sor. Yani soru sormak kadar önemli bir şey yok. Bakın bakın yeni bir özellik keşfettim.
Benim telefonum.
L G S'ye iki gün kala. L G S iki gün kala arkadaşlar. Yani L G S pazar mı olmuş? Evet. Cuma günü, e, yok Perşembe günü okula gittim. Çünkü L G S sonuna doğru kimse okula gitmiyor genel olarak. E, Perşembe günü okula gittim. E, son bir kez hocalarıma soru sorayım. Daha da çalışmam e, kafasındaydım. Tabii çalışacaktım da. Çalış, yani bir deneme çözer yeter demiştim. Cuma, ay cumartesi ve pardon, cuma cumartesi deneme çözeceğim. Sonra pazar L G S'ye gireceğim diye düşündüm. Sonra cuma günü, ay perşembe günü okula gittim. Hocalarıma soru sormak için. Artık bu arada hocalar da okulda, yani ders olmadığı için hocalar da tek dolaşıyor. Yani genel olarak öğretmen odası oluyorlar. Ben de öğretmen odasına gidiyordum. Diyordum hocam şu konuyu bir daha anlatın son bir kez diyordum. Hoca valla tek başına, yani ikimiz e, öğretmen odasındayız, anlatıyordu bana. E, böyle demiştim işte hocalarıma. E, bayağı konuştuk ettik falan. Sonra e, Türkçe hocam Cihan Hoca. Selam yolluyorum buradan size. E, Cihan Hoca, ben böyle gittim hocaya dedim ki hocam e, bugün işte bu soruları çözeceğim dedim. E, ay bu soruları anlatacaksınız, anlatır mısınız? Şey, anlatacaksınız yalnız. Anlatır mısınız bu soruları dedi. Sonra on beş tane soru vardı. Bana, bana dedi ki sonra bunlar ne dedi? Neden bu kadar soru fazla dedi. Ben dedim hocam fazla işte lütfen anlatın falan. Sonra gitti işte hepsini anlattı. beş soru kalmış. Dedi ki bunları anlatmayayım artık yeter, kafanı çok doldurma demişti. Ee, ve dedi ki bana yarın ne yapacaksın dedi. Ben dedim hocam yarın son bir kez deneme çözerim. Ondan sonraki günde bir deneme çözeceğim. Sonra L G S zaten. Sonra bana dedi ki sonra bir şey demedi, birden bağırmaya başladı. Dedi ki saçmalama işte son gün denememi çözdür. Sonra arkadan beden, beden hocası bağırmaya başladı. Sen kafayı mı yedin falan filan diye bayağı bağırıyorlar. Ben şoktayım tabii. Yani fazla, e, yani hocalar da bayağı şaşırmışlardı. Çünkü yani son bir hafta çalışmayın diyorlar normalde. Ben son iki gün kala bile çözüyordum yani. O yüzden biraz kızdılar haklı olarak. Ben de çözmedim tabii ki de. E, ve şunu hakkında bir şey söylemek, telefon bağımlılığı hakkında şunu demek istiyorum. Ben telefonumu mesela ne zaman hani zaten bir yükselme yaşamadım ama okul içerisinde. Ama bir düşüş tabii ki de yaşadım. Yani belki de yetmişinci bile olmuşumdur. Ya yetmiş olmamışımdır da ellinci altmışıncı olmuşumdur. E, o zamanlarda ben telefonumu kapatıyordum, direkt babama veriyordum. Baba diyordum bir hafta vermeyeceğini yemin et. <laughs> Ay zorla yemin ettiriyordum, bir hafta vermiyordu. Öyle yani. Ve ikinci dönemde telefonu full bıraktım. İkinci dönem full bıraktım. Yani hiç bakmıyordum. Yani vallahi diyorum en fazla on beş, ya şimdi yemin etmeyeyim Allah'ım şaka yaptım da. Yani en fazla on beş dakika bakıyorumdur. En fazla. Zaten ben Instagram kullanmıyorum. TikTok kullanmıyorum. Şu anda kullanmıyorum hala. Sadece YouTube kullanıyordum. Ee, e, ama tabii konu anlatımı falan bunlar için YouTube'u falan silmeyin. Zaten YouTube silinmiyordu galiba ama. Yani Instagram, TikTok'u bence siz şu andan itibaren silin. Çünkü Instagram, TikTok kadar gereksiz bir şey yok. Çünkü size bir yararı yok. Ben mesela YouTube'u silerdim ama zaten silinmiyor birinci olarak. İkinci olarak da e, şey yani konu anlatımı videoları izliyordum.
Bu. Ee, ve şimdi birkaç şey daha demek istiyorum. Yani siz direkt e, YouTube'u falan silmeyin ama TikTok, Instagram'ı falan oyunlarınıza, bağımlı olduğu oyunlarınıza hepsi hesabı kalsın ama silin. Sonra L G S işte bitince tekrar yüklersiniz onları. E, onları bir silin, tamam mı? Bu, bu birinci olarak bunu diyorum. İkinci olarak da ne diyeceğimi unuttum. Ders çalışmak istemiyorum. Kardeşim dalga mı geçiyorsun? Ben de istemiyorum Allah. Kim ders çalışmak ister? Allah aşkına bana gerçekten bir söyleyin yani. Kim ders çalışmak ister? Çalışmak ister? Bu hayatta, bu hayatta kim ders çalışmak ister? Ee, ben L G S'nin sonlarına doğru, yani ikinci dönemin sonlarına doğru, doğru, doğru e, kütüphaneye gitmeye başladım. Ücretli kütüphane, yani girişi kırk lira, kırk liraydı ve kahvede yanında geliyordu. Yaz tatilinde de birkaç kez gittim oraya. Ama e, şeyin sonuna doğru hep gidiyordum. Her gün e, okul böyle okula kimse gelmediği zamanlardan bahsediyorum. Her gün e, hoca, ay ne diyordum ya? Her gün saat dokuzda kalkıyordum. E, kütüphaneye gidiyordum. Sonra e, deneme çözüyordum. Daha sonra da yanlışlarıma bakıyordum ve üstüne paragraf ve konu testi. Bu kadar. Yani L G S sonunda yaptığım tek şey buydu valla. Diğer gün sabah dokuza sekize kalkıyordum ya da onda kalkıyordum. Okula istediğim saatte gidiyordum. Hocalarıma sorularımı soruyordum. Yani benim son zamanlarım, son iki üç hafta kala L G S'yi böyle geçti tamamen. Bu arada hızlı geçecek zaman. Çok hızlı geçecek hem de. Yani anlamayacaksınız. Ne ara oldu diyeceksiniz. Böyle işte arkadaşlar. Daha sonra L G S günü. L G S günü ne yaptım? Bu arada L G S'den iki gün önce falan ben L G S günü ne yapmalısınız diye bir video paylaşacağım. Ama ben bir de ne yaptığımı anlatayım. Ee, şimdi L G S günü ben kalktım, tamam mı? Şimdi saati hatırlamıyorum. Kaçtaydı? dokuzda, dokuza diyelim. Şimdi sekize kalktım. Bir e, soğuk duş aldım ki beynim, zihin, e, zihnim bir yani açılsın. Kesinlikle sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum L G S günü. Çok işe yarıyor. Gerçekten işe yarıyor. Yani genel olarak hiçbir denememe so- duş alarak girmedim ama L G S'ye bir değişiklik yapayım da gireyim dedim. Belki de duş almasaydım doksan net yapacaktım. <laughs> Her neyse öyle yaptım işte. Ve ben bir böyle önemli ve özel bir günde ya da mesela birisiyle buluşacağım ya da okul açılacak. O günlerde ben yemek yiyemiyorum. Psikolojim bozuk. Ben de bilmiyorum nedenini. Yani mesela okulun ilk günü ben yemek yiyemeyeceğim sabah. Muhtemelen. Yanımda götürürüm. O işte öğlen falan yerim muhtemelen. E, bende bir sıkıntı var. Böyle özel günlerde, böyle ilk günlerde ya da önemli bir gün varsa o gün sabah kalkıyorsam eğer yemek yiyemiyorum. O yüzden arkadaşlar yemek yiyemedim. Annem de yanına aldı yemeği işte. Ee, daha sonra ne oldu? Okula gittik. Tabii biraz zaman geçti aradan falan. Okula gittik. Ee, annem götürdü beni arabayla. Bu kadar bilgiye gerek var mıydı? <laughs> Ve işte okula giriş normalde yasak biliyorsunuz. Bizim o, e, benim, bizim L G S'miz kendi okulumuzda olmuştu. O yüzden bizim de minik bir bankımız var. İşte böyle biraz bekledikten sonra on dakika falan ve L G S'de yarım saat var bu arada. Erken gittik bilerek.
Ee, işte gittik. Annem de yemekleri yanına almıştı biliyorsunuz. Söylediğim gibi. Sonra gittik banka. Yemekleri kurduk. Sofra kurduk bankta. Yemek yiyoruz. Yani okulda bankta yemek yedik annemle beraber. Yani gerçekten yemek iyi ki getirmiş bu arada. Ee, yani öyle bir garip bir şey de yaşanmış bulunmakta. Herkes de bize bakıyordu bu arada ama yapacak bir şey yok yani. Arkadaşlarım gelmeye başladı yavaş yavaş. Ve ben sadece şu, şu, şu ben tam olarak şöyleyim. Yani gerçekten etrafa bakıp gülüyordum sadece. Yani sadece etrafa bakıyordum, insanlara bakıyordum. İşte insanların böyle ne düşünüyorlar acaba falan böyle analiz ediyorum falan. L G, işte L G S günü böyleydi yani. Başlangıçta daha başlamadı L G S. Ve arkadaşlarım geldi. Sonra bir arkadaşım vardı hatta. Daha girmedi. Tamam mı? Geliyor böyle yoldan geliyor yürüyerek. Gör, bakıyorum ağlıyor. Dedim ne oldu, niye ağlıyorsun? Bilmiyorum, korkuyorum. Bayağı ağladı yani. Ağlayarak girdi. Sınav, sınav içinde de ağladı. Yani bayağı ağlayarak girdi. Ben de gülerek girdim. Sonra ara oldu, tamam mı? Ara oldu. Ve ben arada şunu fark ettim ki insanların hepsi çok iyi yapmış, bir ben yapamamışım gibi hissettim. Çünkü herkes söylüyor. Türkçe'de A kitapçığının ikinci sorusu cevap A ile bak, bir bak, yani bir düşünüyorum cevap B. Ben B işaretledim. Sonra fende işte ikinci diyor ki A kitapçığının üçüncü sorusu C. Böyle diyor, ben bakıyorum ben A işaretlemişim. İşte böyle bir şeyler de yaşandı. Sonra işte hocalarımla konuşmaya gittim. Dediler ki bize e, biz arada konuşmayız sizle dedi ki moralimiz bozulmasın diye. E, böyle işte ara işte bayağı moralim bozuk geçti yani e, aram. Sonra işte yine girdim sayısal. Sayısalımla mis gibi yaptım. Sonra çıktım. E, bayağı artık bir boşluktaydım yani. Gerçekten bu arada boşluktaydım. Yani siz öyle boşlukta olacaksınız eğer çalışıyorsanız, gerçekten çalışıyorsanız, ciddi anlamda çalışıyorsanız. E, çıktım. İşte hocalarımla falan konuşuyorum. Hocam böyle mi böyle mi böyle mi falan. E, bayağı korkunçtu yani. Biraz korktum çünkü yani acaba emeklerim boşa mı gider, kötü mü gelir sonucum falan diye ama beklediğimden yüksek bile geldi. dört yüz elli puan aldım. Ee, böyle işte arkadaşlar. L G S serüvenim de benim böyleydi. Yani bu arada L G S'den sonra gerçekten kendimi boşlukta hissetmedim değil. Ne yapacağım artık, ne edeceğim demedim değil yani. Tabii ne yaptım? Ders çalışmadım tabii ki de. Ee, sadece dizi izledim. Tüm yaz tatilim böyle geçti maalesef. Ama şu an geriye dönseydim ne yapardım? Yine dizi izlerdim. Çalışmazdım yani. Ee, iyi ki de yapmışım. Şu an mutluyum yani. Halimden memnunum. Evet arkadaşlar, o zaman artık yeter. Çok konuştum. Ne yapın edin. Beni umarım dinlemişsinizdir. Ne yapın edin, bu taktiklerimi uygulayın. İnsanları kafanıza takmayın. Yavaş yavaş temponuzu arttırın. L G S günü sakin olun. Zaten L G S gününe daha çok var. Siz L G S gününü boş verin hatta. Ama dediğim gibi insanları kesinlikle kafanıza takmamanızı öneriyorum arkadaşlar. Ve videom da burada sona ermiştir. Çünkü otuz değil kırk beş dakika oldu. Ben bunu bir de kesler, kessem falan yani max otuz dakika olacak maalesef. Video biraz uzun oldu galiba. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın.
<laughs> Bunları koyacaksın değil mi?
Hepsini koyacağım ki.
<laughs> Seni döverim. Telefonu <laughs> kırk beş dakika olmuş. Bunu çıkaracak.
Hayır, önceki videoyu kapattım ya o yüzden.
Yalancı.
Vallahi kapattım.
<laughs> Kulağım acıdı.
Bakayım küpene. Küpene bakalım.
Ha, küpe. Aa. Aa yapma.
<laughs> Küpeli tatlı şey, şişko tatlı şey, tosun.
<laughs> Tamam.
Git şimdi videoyu kapatacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Umarım dediklerim bir işe yaramıştır. E, iki bin olursak bu arada e, L G S günlüğümü okuyorum. Dedikoduları da okuyacağım. Hep beraber hepsi böyle X kişisi falan diyeceğim. Hepsini okuyacağım. O zaman görüşürüz.
Orası